Arkadaşlar merhabalar. Bu videoda size elektrikli üç bin sekiz ile ilgili deneyimlerimi anlatacağım. Arkamda G T paketiyle görüyorsunuz. İki farklı donanımla geliyor. Allure ve G T. Allure Ö T V diliminden kaynaklı biraz daha avantajlı ve aslında daha çok satın alması tercih edilecek bir model olarak önümüze çıkıyor. Fakat G T donanım paketiyle de epey fazla fonksiyona erişebiliyorsunuz. Çok lüks diyeceğim özellikler de var. Gelin isterseniz biraz daha yakından anlatayım. Ve yaklaşık birkaç gündür kullanıyorum. İşte beş gün falan oldu sanıyorum. Deneyimlerimi size daha detaylı anlatayım. Peugeot üç bin sekiz C S U V bir otomobil diyebiliriz. Tasarımıyla çok dikkat çekiyor bir kere. Çok dikkat çeken bir e, tasarım hattı var. Özellikle arka tarafına baktığımızda hani Sportback mi diye böyle bir tasarımı bulunuyor. Ön tarafta da hemen bu aslan dişi, e, pençe mi diyorduk, öyle bir şeyler var. E, onlar da güzel gözüküyor. Bu siyah renginde detaylar çok belli olmuyor belki ama farklı renklerde mesela buraları da aslında gövde rengiyle geliyor. Onlar da çok havalı gözüküyor. Onu söyleyebilirim ama siyah renkte hani sanki orası normal zaten standart siyahmış gibi gözüküyor. Yanlış anlaşılmasın. O gerçekten güzel bir detay. Otomobile ciddi anlamda şıklık katıyor. Yeni Peugeot logosunu görüyoruz. Ön tarafta da modelin ismi yer alıyor. Ee, yine Peugeot'larda alışkın olduğumuz bir detay bu da. dört elli dörtlük uzunluğa sahip. bir seksen dokuzlukta genişliği var. on nokta altı metre dönüş çapı var. Dönüş çapını sevdim açıkçası. Rahat kullanabiliyorsunuz şehir içerisinde de. E, kaputu yüksek olduğu için belki içeri ilk girdiğinizde hani bir S U V kullanmaya da alışkın değilseniz biraz büyük arabada olduğunuzu hissedebilirsiniz. Fakat bir süre sonra ona alışıyorsunuz. Endişe etmeyin. Onu da gönül rahatlığıyla söyleyeyim. Şöyle yan tarafına geçelim. üç bin sekizin en dikkatimi çeken özelliklerinden birisi de konforu oldu. Konfor ve ses izolasyonu. Ve hani burada beraberinde yirmi inçlik jantlar var. Görüyorsunuz tasarımlar da epey farklı. Hani çok çok ilginç bence. E, otomobil jantlarında normalde merkezden dışa doğru böyle açılan bir tasarım görürüz. Burada daha dikdörtgen bir tasarım. Çok ilginç ama güzel gözüküyorlar bence. yirmi inçlik jantlara sahibiz. Konforu güzel açıkçası. Zaten kocaman lastiklerimiz var. Dolayısıyla hani yanaklar yirmi inç olmasına rağmen yine de kalın. Dolayısıyla konfor konusunda otomobil hem konforu dengede sunuyor hem de yol tutuşunu dengede sunuyor. Çok başarılı olduğunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Cidden çok sevdim. E, katlanır aynalarımız var. üç yüz altmış derece görüşe sahibiz. Bu kapıların da e, alt tarafları birlikte açılıyor. E, anahtarsız giriş çalıştırma da var da yakınına gelince böyle kafası karıştı. Şöyle açayım mesela. Açtığımda burası da e, paçanızı kirlenmeyecek şekilde e, iç tarafı da korumuş oluyor. Bu da güzel önemli detaylardan birisi S U V otomobillerde. Yan taraflarda böyle detaylarımız da bulunuyor. Onlar da güzel gözüküyor. Depo kapağımız var.
Benzin değil pil buradan şarj ediyoruz. Ve burada da yüz altmış kilowatt hızıyla D C olarak hızlı şarj istasyonlarında şarj edebilirsiniz. on bir kilowatt hızında ise A C istasyonlarda şarj edebilirsiniz. Ev tipi mesela on bir kilowattla şarj edebiliyorsunuz. yetmiş üç kilowattlık net kapasitesi var. yetmiş üç kilowatt saat net pil kapasitesi var. Yani işte yaklaşık olarak yedi saatte e, sıfırdan yüze evdeki şarj istasyonlarından şarj edebilirsiniz. on bir kilowatt yeterli bence. E, burada bir tuş daha var kilidini salmak için. Kapağını çektiğimizde çıkartıyoruz. Buradan e, D C'ye dönüştürüyoruz. E, biraz büyük bir kapak ama benzinli olan veya dizel olan versiyonlarda seçenekleri de oluyor bu tarz otomobillerin. Dolayısıyla o da normal bir durum. Hemen şöyle arka tarafını da göstereyim size. Çok ilginç bir tasarım var dediğimde söylemek istediğim şey buydu aslında. Burada arkada görüyorsunuz çok keskin bir şekilde aşağıya bir kütle halinde iniyor otomobil. Ee, Bir başlangıçta o sebeple aslında farklı bir otomobile baktığınızı hissediyorsunuz. Direkt e, ayrışan bir tasarım var bence. Önceki üç bin sekizden de epey agresif duran bir tasarım bence. Hani her geçen gün el arttırıyor Peugeot, <laughs> öyle söyleyebiliriz. Burada yine üç tane çizgi şeklinde stopları görüyoruz. Onlar çok güzel selamlaması var. İşte burada e, elektrikli olduğunu anlayacağımız e, nadir yerlerden birisi. Burada e, üç bin sekizin başında E ibaresi bulunuyor. E, ve elektrikli bir bagaj kapağımız var. Şu şekilde aynı zamanda tekmeyle de açabiliyoruz. Açılırken hızlı açılıyor, kapanırken bagaj biraz yavaş kapanıyor. O da kibar kapanması için yapmışlar sanıyorum. Öyle bir durum e, dikkatimi çekti. beş yüz yirmi litrelik bagaj hacmine sahibiz. Bagaj kapasitesini yeterli buldum açıkçası. Yüksek bir e, bagaj bölümü bulunuyor. Yani burada aslında alt tarafta epey bir boşluk var. Fakat sanıyorum tasarımda biraz daha şık olması için, daha derli toplu ve kolay yükleme yapılabilmesi için böyle bir yükselti de kullanmışlar. Alt tarafında da yine eşyalarınızı aslında saklayabileceğiniz bir bölüm de bulunuyor. Hani böyle de değerlendirebilirsiniz aslında. Ve bu alt taraftaki e, tabanlığı buraya yukarıda sabitleyebiliyorsunuz. Onu da ince düşünmüşler. Çok sevdim onu da. Sol tarafta minik bir lastikli bölüm de var. Eşyalarınızı organize edebileceğiniz ufak tefek gözler. on iki volt çakmak çıkışı da bulunuyor. Kalınca güzel bir pandizotumuz da var. Bunu da sevdim açıkçası. Onun üzerine de ufak tefek eşyalarınızı en azından arka koltuklardayken koyabiliyorsunuz. Güzel olmuş o da. Bakın görüyor musunuz? Biraz yavaş kapanıyor bu bölüme geldiğimizde. Onu e, anlamadım sadece. Hızlı kapansa daha iyi olabilirdi belki. Antenimiz de orada kibar şekilde bizi karşılıyor. Gelin isterseniz biraz arka koltuklarını göstereyim. İçerisine geçtiğimizde otomobilin dışarısı da epey bir rüzgarlı bu arada. Kusura bakmayın. Ee, bu mevsimler bu şekilde oluyor biraz. Şimdi içeriye geçtiğimizde kumaş detaylar da var fakat çoğunluğu e, derilerden oluşan bir koltuk e, bulunuyor.
Ön koltuklarda çok e, havalı özelliklerimiz var fakat arka koltuklarda da beklentileri karşılıyor. Mesela e, burada üç kademeli ısıtma bul- özelliği bulunuyor her iki koltukta da. Kol dayamamız güzel. Burada hem bardaklarınızı koyabileceğiniz hem de telefonunuzu yerleştirebileceğiniz bir bölüm bulunuyor. Ortadaki koltuk yine kırk yirmi kırk şeklinde yatıyorlar. Ortadakini de e, tek başına uzun eşya yüklemek için kullanabilirsiniz. Havalandırma menfezlerimiz var. Burada üçüncü bölge olarak yer almıyor fakat en azından e, havalandırma menfezlerini aç kapa yapabilirsiniz. Şu alt tarafta iki tane U S B C yuvası var. U S B C'leri burada bul-, bulurken çok zorlandım gerçekten. Yani, e, bakıp da sokmanız gerekiyor. E, göremiyorsunuz da çok aşağıda. Onları biraz daha göz önüne koymalarını isterdim kesinlikle. E, on iki volt çakmak çıkışı da bulunuyor. Bu da güzel. Mesela buradan hızlı şarj, işte yüz wattlık bir araç içi şarj adaptörüyle laptopunuzu da mesela çok hızlı şarj edebilirsiniz. Filelici gözlerimiz var. Bunlar güzel. E, diz mesafesini kolaylaştırmak, iyi hale getirmek için şuradaki oyuklar da güzel olmuş. E, arkada diz mesafesi gayet başarılı. Hani şu anda koltuk, e, kolay iniş biniş için geriye gelmiş vaziyette ama hani çoğu kişi rahat edecektir. Baş mesafesi de hani bu tasarımına rağmen gayet yeterli olduğunu düşünüyorum ben. Sol tarafta hoparlörlerimiz var. Güzel bir ses sistemi bulunuyor içerisinde. E, Focal ses sistemi var. Fransız markası yine Focal'de. Bilenler biliyordur. E, sol tarafta da yine kapı içinde de güzel bir alanımız var. Ön gözlerdekiler halı kaplama fakat arkadakilerde halı kaplama bulunmuyor. E, ve cam tavan. Cam tavandan da bahsedeyim. Açılır bir cam tavan var. Güzel perdesi de var. En ideal e, bu aslında e, bu tarz otomobillerde. E, onu da söylemiş olayım. Şimdi isterseniz bir de öne bakalım. Burada hemen dikkatimizi çeken elbette Peugeot'un iCockpit tasarımı. Hemen şöyle otomobilde hatta bir çalıştırayım. Zaten çalıştırdığımızda hiçbir şey anlamıyoruz. Burada iToggle ibaresi de çıktı. Şurada da minik bir cam, e, ekranımız var. Bu ekranda aslında siz kısa e, menüler, kısa yol e, menüleri atama yapabiliyorsunuz. E, şu anda geldi zaten bu ekranlarda. Mesela buradan Apple CarPlay'e bastığımda Apple CarPlay'e geçiyor. Medya'ya bastığımda üstteki ekranı yönetiyorum aslında buradan. Mesela şöyle navigasyona geç diyelim. Navigasyona geçiş yapıyor tekrardan. Böyle bir özelliği var. Burada şunu sevmedim açıkçası. E, tamamen kontroller. Ben sağ koltuğa da oturdum. Orada da seyahat ettim çünkü bu otomobilde. Deniyorum. Her koltuğu deniyorum. Arkada da oturdum. Burada mesela her şey benim kullanımıma yönelik olarak yapılmış. Dolayısıyla sağ taraftaki için şu ekranı kullanmak, multimedya ekranını kullanmak çok e, zor hal alıyor. E, onu sevmedim. Keşke burada biraz daha sağa doğru da gelseymiş. Çünkü burada çok güzel bir tasarım var. Yani direksiyon şahane, çok modern, çok şık gözüken bir direksiyon var. Benim karşımdaki ekran head-up display'e ihtiyaç olmadan direksiyon üzerinden bakabildiğiniz, önceki nesillerdeki tasarıma kıyasla burada daha da iyi bir görüş sağlayan, hani boy meselesiyle ilgili yüksekte de alçakta da otursanız artık çok daha rahat görebiliyorsunuz daha yukarıda olduğu için.
E, bunu da aslında biraz daha şöyle alsaymışlar ya da farklı bir alternatif olarak bu ekranı buradan kaldırıp, çünkü bunda da mesela klima diyelim. Klimaya buradan basılı tutup şöyle hızlı bir şekilde yüksekliğini, işte fan şiddetini ayarlama gibi özellik yok. Sürekli buraya yönelmeniz gerekiyor. Bu ekran yan yolcunun yanında olsaydı ve buradan tuşlasaydı mesela, onu da isteyebilirdim. Güzel olurdu. Veya burada biraz daha alçakta olsaydı güzel olabilirdi. Yani aslında sağ yolcunun burada ekrana erişmesi biraz zor hale gelmiş. Onu söylemek istiyorum. Kumaş detayları ben çok sevdim. E, genelde de hep severim zaten. Ambiyans aydınlatması olarak da e, direkt gelen değil, indirekt gelen diyelim <laughs> bir e, ambiyans aydınlatması kullanmışlar. Buradaki bu alüminyum yüzeye yansıyor. Alüminyum galiba, çok e, güzel bir malzeme. Burada e, yansıyor ve gece çok güzel bir ambiyans oluşturuyor. Kesinlikle çok sevdim. E, burada kontrollerimiz var. Sürüş modları var. Sport, normal, Eco şeklinde. E, ve ses kontrolü için de buraya tekerlek yapmışlar mesela. Yandaki yolcunun da erişmesi kolay bir bölüm. O yüzden bunu seviyorum. Çok kullanışlı bir detay. Bardaklıkların boyutu güzel. Burada telefonunuzu koyabileceğiniz, burada telefonunuzu şarj edebileceğiniz kablosuz bir yüzey var. Saklama alanları da yeterli. Derince bir göz var. İki tane U S B C portu. Burada da bir saklama alanımız var kol dayamanın altında. Ve burada ışık var. Onu da çok sevdim. Işık olması kesinlikle ince düşünülmüş güzel bir detay. Torpido da yeterli bir boyuta sahip açıkçası. Yine burada da güzel bir halı kaplamamız var. Ön kapı içlerinde de aynı şekilde. Ve burada koltuklardan biraz bahsetmek istiyorum. Bu koltukların e, tasarımlarını ben çok sevdim. E, kullanışlı, konfor da çok güzel. Neleri var? Mesela e, burada e, görüyorsunuz baldır desteğine sahibiz. Manuel olarak ayarlayabiliyoruz. Aynı zamanda bu yan bel destekleri şişiyor ve böylelikle yine vücudunuza göre ayarlayabiliyorsunuz. Yine masaj fonksiyonu var. sekiz noktadan sizin sırtınıza masaj yapıyor. E, burada şöyle bir durum e, fark ettim. Sessiz giderken, otomobil zaten sessiz olduğu için yavaş hızlarda bunlar sanırım kompresör ve havayla çalışan bir sistem. Bazı otomobillerde çünkü hidrolik de olabiliyor veya işte mekanik oluyor diyelim. Bunun pıs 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 diye seslerini duyuyorsunuz. Çok enteresan bir şey. Hani yavaş hızlarda bazen rahatsız edebiliyor gibi hissettim. Onun haricinde e, ayarlamalarını yapabiliyorsunuz. Masaj fonksiyonuna hızlı ulaşım yok. Menüden ulaşabiliyorsunuz. E, hızlı bir şekilde kısa yolla ulaşsaydık güzel olurdu o da. Onun haricinde e, konforları gerçekten çok güzel. Isıtma ve soğutma fonksiyonu bulunuyor. Bunlar da güzel düşünülmüş. E, onu da sevdim. E, isterseniz şimdi biraz da sürüşe geçelim.
Ve hemen yola çıkalım. Tabii elektrikli olunca sessiz sedasız gidebiliyoruz. Otomobilin e, aslında biraz deneyimlerimden bahsedeyim. Önemli farklılıklar var. Bir önceki nesil elektrikli Peugeot modellerine göre diyebiliriz mesela. Onlar neler?
E, fren pedalının hissiyatı bu otomobilde çok daha iyi. Mesela eski modellerde önce bir rejeneratif bölümü sonrasında frene geçiyormuşsunuz gibi hissettiriyordu. Fakat bu otomobilde hiç öyle bir durum yaşamadım. O çok hoşuma gitti. Yani bu fren pedalında o e, benim de daha önce söylediğim eksikliği, e, farklılığı, his farklılığını ortadan kaldırmışlar. Direksiyonun hissiyatı çok güzel. E, direksiyonla hani şu tutma hissiyatı bir kere çok güzel. Aynı zamanda e, kullanım kolaylığı ve e, yola e, hakimiyet açısından da bir e, güzelliği var. Bununla birlikte e, direksiyon sport modu aldığımızda şuradan e, sürüş modlarından değiştirebiliyoruz. Sport modu aldığımızda direksiyon biraz daha sertleşiyor. Mesela otobanda yüz elli kilometre saat hızla ilerlerken sport e, tayken sport modda direksiyonun hissiyatıyla müthiş keyifli yol alabiliyorsunuz. Hakikaten çok keyifli oluyor. E, yuvarlanma sesi yok denecek seviyelerde çok başarılı. Hani lastiklerin yuvarlanma sesini neredeyse hiç almıyorsunuz. Çok hoşuma gitti. Yüksek hızlarda da. Ee, yine rüzgar e, konusunda da gayet başarılı. Nereden alıyorsunuz? Sadece rüzgar sesini arka yolcular duyuyor onu da. Ee, arkada minik bir spoiler tasarımı var biliyorsunuz. O tasarımdan kaynaklı zaten o tarz otomobillerin hepsinde olur. Bu otomobilde kibar olduğu için o spoiler, e, bunda da çok rahatsız etmeyecek seviyede bir ses geldiğini söyleyebilirim arka yolcu bölümüne. Ön camlar çift cam. Dolayısıyla bu da yalıtıma katkı sağlıyor. Fakat genel manada sessiz bir otomobil olduğunu söyleyebilirim. Yani sadece çift camla yapılacak bir şey değil. Ciddi anlamda yalıtım malzemesi kullanılmış bu otomobile dedirtiyor bana. Güvenlik özelliklerinden, teknolojik işte adaptif sürüşlerden vesaireden bahsedeyim. Adaptif e, hız sabitleme ve aynı zamanda e, otomat, e, tam olarak aslında otonom denebilecek, yani otonom iki seviyesinde bir sürüş e, performansı sunuyor. Yani size şeridin ortasını aktif olarak tutabiliyor. Akıllı şerit takip diyebiliriz buna. E, bunu da sevdim. Bunu nasıl ayarlıyorsunuz? Burada limitör ve e, asistan olarak geçen asistana bastığımızda hem direksiyon e, kontrolünü destek sağlıyor, şeridin ortasında tutuyor. Hem de hız sabitleme aktif olarak çalışıyor. Dur kalklarda da size yardımcı oluyor. Bu da güzel bir özellik olmuş. Bunu da sevdim kesinlikle. Onun haricinde e, ekranda e, ayarlamalarını yapabiliyorsunuz. Kişiselleştirmelerini yapabiliyorsunuz. Ekranın orta odak noktasına haritayı alma gibi fonksiyonları var. Ben mesela şu an öyle kullanıyorum. O çok hoşuma gitti. E, gerçekten güzel gözüküyor. E, kablosuz Apple CarPlay var. Burada biraz daha e, büyük simgeler halinde gör-, görseydik ki onu isterdim açıkçası simgeleri. Burada biraz ufak olarak kalıyor. Dokunması biraz zor olabiliyor bazen. Onun haricinde e, şu özelliğinden bahsedeyim. Aslında e, pil kapasitesini dedik. Biraz da menzil konusuna gireyim. Şimdi bu otomobil yetmiş üç kilowatt saat net pil kapasitesine sahip. Tüketimine geldiğimizde ise biraz da yoğun da sert bir kullanımda da aslında yüksekte gitti bizim de tüketimimiz. Fakat otomobilin aslında genel manada bir tık yüksek tükettiğini de söyleyebilirim.
Mesela hemen şöyle beş yüz seksen dört kilometre yol yapmışız ve burada yirmi üç kilowatt saat tüketim var. Tabii hemen sizi yanıltmasın, bu hızlara yüz kırk kilometre saat, yüz elli kilometre saat hızlarla gittiğimiz otoban sürüşü de dahil. Yani siz hiç düşünmeden yol alırsanız bu otomobille, bizim gibi çok relax davranırsanız gideceğiniz, e, harcayacağınız elektrik tüketimi yirmi üç desek yaklaşık üç yüz kilometrelik bir menzile en kötü ihtimalle bile sahipsiniz ki bence bu anlamıyla yeterli. Çünkü büyük bir kapasite var. Tekrardan düşük güç e, tüketimiyle ilerlemek istediğinizde geldiğimizde ise burada dört yüz kilometrelerde bir seviyelere ulaşabilirsiniz aslında. Ama hani bir tık yine fazla tükettiğini söyleyebilirim. Farklı modellerle kıyasladığımızda e, onu da belirtmiş olayım. E, genel manada yol tutuşu, konforunu gerçekten sevdim bu otomobilin. Yani konfor ve yol tutuşu bence beni en çok şaşırtan e, tarafı oldu ve sessizlik. Bunu söyleyeyim.
Elektrikli üç bin sekiz ile ilgili şöyle genel bir değerlendirme yapacak olursak, büyük batarya kapasitesiyle aslına bakarsak, e, epey bir menzil vaat ediyor. Tasarruflu da gittiğinizde ciddi manada uzun mesafeler kat edebilirsiniz. Bunu sevdim. E, içerisindeki lüks donanımları, konfor donanımları, yol tutuşu ve sürtünme sesi, hem bir tekerlek sesi yok hem de rüzgar sesi epey az. Dolayısıyla bunlar da çok hoşuma gitti. Yani konfor konusunda epey bir şey vaat ediyor otomobil. Videonun başında söylediğim gibi G T donanım paketi vergi diliminde yukarıya çıktığı için belki çok rekabetçi değil. Fakat Allure donanım paketiyle satın almak istediğinizde değerlendirilebilecek gerçekten çok güzel bir otomobil olduğunu söyleyebilirim. Bilmiyorum siz neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda paylaşmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka videoda görüşünceye dek hoşça kalın.